Kutupsal Koordinatlar Test Soruları 10. Bu videomuzda kutupsal koordinatlar konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Which of the following Cartesian equation is equivalent to the polar equation tangent theta eşittir 3? Bizden aşağıdaki kartezyen denklemlerden hangisinin burada verilmiş olan polar denklem tanjant theta eşittir 3'e eşit olduğunu soruyor. Tanjant theta eşittir 3 verilmiş. Buradan kartezyen denklemlere geçmek istiyorsak bilmemiz gereken formüllerimiz x r çarpı kosinüs teta'dır. Y r çarpı sinüs teta'dır. R karekök içinde x kare artı y karedir. Bizim bu tanjant teta eşittir 3'te sin ve kosinüsümüz var. Tanjant sin teta bölü cos teta'dır. Sin teta bölü cos teta'nın 3 olduğunu biliyoruz. Buradan sin ve cos'ları yalnız bırakacak olursak cos teta x bölü r'dir ki r de bu. X bölü karekök içinde x kare artı y kare. Sin teta'ya geldiğimizde y bölü r olur. Yani bu y bölü karekök içinde x kare artı y kare. Bunları götürüp burada yerlerine koyacak olursak burada yerine koyuyoruz. Y bölü karekök içinde x kare artı y kare bölü kosinüs teta yerine bunu x bölü karekök içinde x kare artı y kare eşittir 3 diyoruz. Bunların paydaları aynı olduğu için birbirlerini götürür. Y bölü x eşittir 3 kalır. Buradan da x'i karşıya gönderirsek y eşittir 3x olarak bulunmuş olur. Cevabımız D şıkkı. Kartezyen denklemleri polar denklemlere veya polar denklemleri kartezyen denklemlere çevirirken geçiş formüllerimiz buradaki üçüdür. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.